Taşkent'te Orta Asya Uluslararası Tekstil Makineleri Fuarı başladı. Türkiye'den toplamda seksen beş Türk üretici firma fuara katılıyor. Şahruhbek Alimov da fuar alanında bizi bekliyor. Detaylar için sözü Şahruhbek'e bırakıyorum.
Evet, Göktuğ Kırca Orta Asya Tekstil Makineleri Fuarı başladı. Aslında bu fuar geleneksel bir fuar, her sene düzenlenir ama pandemiden sonra en büyük e, yapıldığı bir fuar olduğunu söylemek mümkün. üç yüzden fazla şirket katılım sağlıyor. Türkiye ise seksen beş şirketiyle birlikte Türkiye ürünlerini ve hizmetlerini e, tanıtıyor ve yeni iş ortaklarını bulmaya çalışıyor. Bugün yayın konuğumuz bu fuarın organizatörlerinden biri Kerim Arslan Bey ile birlikteyiz ve Ee, Özbekistan'a hoş gelmişsiniz ee, ve bu fuarın önemini ve Türkiye e, tekstil makineleri üreticilerinin Özbekistan piyasasını nasıl gördüğünü sizden duymak istiyoruz.
Öncelikle fuarımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizlerin de bahsetmiş olduğu gibi e, fuarımızı on dördüncü defa düzenleniyoruz, düzenliyoruz ve pandemiden sonra fuarımız en büyük hacmine ulaşmış durumda. Şu anda fuarımızın genel yapısından bahsedecek olursak on dokuz ülkeden toplamda üç yüz altı Türk, e, üç yüz altı uluslararası firma fuarımıza katılmakta. Bu sene bizi en çok gururlandıran durum ise seksen beş Türk firması fuarda yer alıyor. Ve ürün gruplarına da bakacak olursak makine ağırlıklı olarak aksesuar, yedek parça, yan sanayi ürün grupları, e, otomasyon grupları ki bu ürün grupları çok önemlidir. Çünkü Özbekistan'da bilmiş olduğunuz gibi fabrika altyapıları hızlı bir şekilde yatırımlarla, teşviklerle devam etmektedir. Ve eski olan fabrikaların da güncel çağa artık ayak uydurması gerekmektedir. Bu çerçevede Türk firmalarımız Türk ihracatına büyük bir katkıda bulunuyorlar. Ve artık katma değerli makinelerde, katma değerli ürün ve hizmetler de sunarak bu pazarı daha da e, aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. Özellikle bilmiş olduğunuz gibi Alman firmaları, İtalyan firmaları, İspanyol firmaları bu tür pazarlara ilgi gösterirlerdi. Kendi teknolojilerinden ve know-how'larından faydalanmak için. Ancak Türk makinecilik sektörü o kadar büyüdü ki özellikle tekstil makinelerinde şu anda rekabet boyutumuz çok çok ileriye gitti ve artık onlar bizlerle rekabet etmek istiyor. Özbekistan ekonomisine de bakacak olursak, sanayi üretimiyle aslında tarım üretimi neredeyse toplamda eşdeğer bir yapıya sahip. Tarım üretimi içerisinde de bilmiş olduğumuz gibi Özbekistan'da pamuk çok kuvvetli bir düzeyde. Ve pamuğu ise Özbekistan devleti özellikle iki bin yirmi ve iki bin otuz yılları arasındaki ekonomik gelişim paketleri çerçevesinde Bir mamulden ziyade artık e, hazır giyime entegre ederek, e, tam mamule çevirerek kullanmayı planlamaktadır. Bu da tarım sektörü içerisinde pamuğun önemini daha da önemli bir hale denk getirdi, daha da önemli bir hale getirdi. Ve Türk makinecilik sektörü ise gerek kültürel yakınlığımız olsun, gerekse de makinelerimizin kalitesi olsun ve makine satışları sonrasında da e, verilen hizmetler çerçevesinde olsun en çok tercih edilen firmalar haline geldi. En çok tercih edilen ihracat ve ithalat ülkeleri e, haline geldi.
Peki bu fuar beş pavilyonda yapılıyor değil mi?
dört pavilyon.
dört pavilyonda yapılıyor ve e, bazı makinelerin artık satıldığını da görüyoruz. Evet. Birinci gün olmasına rağmen. Sizce bu firmaların görüşleri nedir? Bu fuardan beklentileri nasıl olacak?
Tabii e, fuar organizasyonu demiş olduğumuz zaman işin içinde birçok farklı konu da giriyor. Burada görmüş olduğunuz makineler buraya gelmesi çok kolay olan makineler değildir. Artık lojistik imkanları çok farklı düzeyde bilmiş olduğunuz gibi ve bu makinelerin burada montajı uzun bir emekle gerçekleşiyor. Fuarımızı evet üç gün düzenliyoruz fakat üç gün öncesinde de burada firmalarımızın, teknikerlerinin yoğun bir şekilde çalıştığını görüyoruz. E tabi buraya da bu makineleri getirmişken hızlı bir şekilde de ihracatımıza da katkıda bulunması için değerlendirmemiz gerekiyor. E, Türk firmalarımız da bu konuda çok hırslılar ve ürünlerini çok hızlı bir şekilde pazarlıyorlar. Ve gördüğümüz gibi bazı makinelerin üzerine satıldı yazısını görüyoruz. Bu da şu demektir: fuar organizasyonundan sonra e, Özbek bir fabrika ya da Özbek bir e, orta düzeydeki bir şirket bu makineyi buradan alıyor, kendi e, fabrikasına götürüyor. Bir avantaj da şudur: hali hazırda bu makineyi satan Türk firmasının da teknikerleri burada olduğu için fabrikada hızlı bir şekilde kurulumunu yapabiliyorlar ve direkt olarak ürünlerini teslim etmiş oluyorlar.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Fuar işine de başarılar dileriz. Evet, Taşkent'te Orta Asya Tekstil Makineleri Uluslararası Fuarı devam ediyor. Bugün birinci günü ve üç gün boyunca üç yüzden fazla şirket kendi ürün ve hizmetlerini tanıtmaya devam edecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.